Şanlıurfa'da her gün onlarca inşaat işçisi kaldırımlarda eve ekmek götürmek için işverenleri bekliyor.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı su meydanında iş bulma umuduyla gelen inşaat işçileri artık zor anlar yaşıyor. Yeşilçam filmlerini aratmayan bir sahne Şanlıurfa'da görüntülendi. Sabahın erken saatlerinde iş bulmak için su meydanında toplanan işçiler iş bulamadıklarından sitem ediyor.
Benim yaşım 58. Ben İŞKUR'a gidiyorum, beni reddediyor. Ben nereye gideyim? Emekliliğim yok, bir şeyim yok. Çalışma durumum yok. Eskisi gibi iş yapamıyorum. Ben yetkililerden yardım istiyorum. Yardım ne demek? Bana bir iş yerine katabilirler. 5'te geliyor. Akşama kadar zaten iş yok yani, geliyor. Bir umutla geliyor. Umut
Her sabah kaldırımda kendilerine iş verecek birilerini beklediklerini kaydeden işçiler, iş olmadığı günlerde eve ekmek götüremediklerini belirttiler.
İşler çok durgun. Millet geçim sıkıntısında perişandır. Her şey zam zam zam. Gariban insanlar evine ekmek götüremiyor. Bir insanın çaresizliği var burada yani. Bir devletimizde isteğim bu gariban insanların, yeşil kartlı olanların çaresiz bırakılmaması, aylık bir geçim kaynağı kanunlar, yasalar çerçevesinde yardımcı olması gerekir. Gün geliyor çalışmıyoruz, işler kriz. Eskiden işler iyiydi, bu Suriyelilerden önce iyiydi. Yani Suriyelilere de Allah yardım etsin.
Göçten
Çoğunluk olduğu zaman göçten yani haftada bir yevmiye olsa 100 milyon, 150 milyon neye yarar?
onlar geleni konu.
İş yok. Ondan sonra her şey pahalı. Ekonomik düzelmesi lazım. İşkura gidiyor, bizi almıyorlar. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Özellikle işlerinin kırık olmasını Suriye'den Şanlıurfa'ya gelen işçiler ile inşaat malzemelerine gelen zamlardan olduğunu söyleyen işçiler, Suriyelilerden önce işler iyiydi. Suriyelilere de Allah yardım etsin. Çoğunluk olunca ister istemez işler azalıyor. Suriyeliler gelmeden önce en azından her gün bir yevmiye de olsa çalışıyorduk dedi.